Eğlence daha yeni başlıyor.
Ne diyorsun sen?
Ya biraz alakasız olacak ama atölyedeki yangını hatırlıyorsun değil mi? Hani babanla az kalsın ölüyordunuz.
Tabii hatırlıyorum da ne alaka ya şimdi?
Ben o yangını kimin çıkardığını buldum Ayaz.
Kim?
Bence kendin görmelisin. Al bak. Hayat ne kadar acayip değil mi Önem? Sürprizlerle dolu ya. Sen git adamın atölyesini yak, sonra da onunla ortak ol.
Sessiz ol.
E yalan mı? Sen neredeyse kocanı ve oğlunu yakarak öldürecektin.
O bir kazaydı. Mehmet'le Ayaz'ın orada olduğunu bilmiyordum ben.
Sonuçta atölyeyi sen yaktırdın değil mi Önem?
Evet, ben yaktırdım.
Ya atölyeyi anneye yaktırmış Ayaz. Görüyor musun? Ne kadar acı. Tam bir aile faciası. Ama neyse ki sadece ben biliyorum, merak etme.
Ne istiyorsun söyle.
Sana önce olacakları anlatayım. Annen hapise girecek. Maalesef. Bak babanla ne kadar mutlular değil mi? Ha? Onca yıl sonra tekrar bir araya geldiler. Ne kadar mesutlar. Ama tekrar ayrılacaklar. Annen hapise düşecek. Sen de oturup babanla onun yasını tutacaksın. Ha tabii bir de Öykü var. Öykü burada en önemlisi değil mi? Annen hapse girerse Öykü'nün kariyer planları bitecek. Çünkü bu yolda annene ihtiyacı var Öykü'nün. Önemsiz olmaz.
Sen var ya, sen pisliksin. Aşağılık bir herifsin, duydun mu?
Yok be Ayaz, o kadar da kötü değilim. Bak, bütün bunların olmaması için sana bir şans vereceğim. Herkesin mutlu kalması için son bir şans.
Lafı uzatma. Ne söylüyorsan söyle.
Çok basit Ayaz. Sen Öykü'yü terk edeceksin. Ben de susacağım.
Ulan.
Şşş, sakin ol ya. Bak herkes ne kadar mutlu. Herkes ne güzel eğleniyor. Bu geceyi bozmayalım değil mi?
Sen benim anlattıklarımı dinledin. Hesabını iyi yap Ayaz. Şimdi ya Öykü'yle beraber hepiniz mutsuz olacaksınız ya da Öyküsüz hepiniz mutlu olacaksınız. Karar senin. Ya Öykü ya annen.